Bergüzar Hanım ve Mehmet Bey biraz daha mikrofonların önüne doğru alabilirsek.
Önüne gelince herkes
Tamam, şimdi hızlı.
Aslında herkesle de röportaj yaptık, siz kaldınız bir tek.
Ben biz mi kaldık?
Evet.
Ha, evet. Tamam. Peki.
Çok az kaldı vaktimiz. Hemen hızlıca
Hayırlı olsun diyelim, hemen dakikalar sonra yayındasınız.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet.
Neler söyleyeceksiniz Bergüzar Hanım? Nasıl bir proje geliyor?
Yani gerçek bir proje geliyor. Gerçek bir hikaye. Biz çok samimi ve gerçek olduğunu düşünüyoruz. İnşallah seyircimiz de aynı şekilde düşünür ve sever. Çok heyecanlıyız. İşte son dakikalar, artık içeri girip izlemek istiyoruz.
Mehmet Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Çok güzel bir kadro var.
Gerçekten çok güzel. Hikayemiz harika. Herkesin kalbine dokunmak için sabırsızlanıyoruz.
Nasıl bir hikaye izleyeceğiz peki?
Herkesin içinde kendisinden bir parça bulabileceği gerçek bir hikaye izleyeceğiz.
Sizi nasıl bir rolde göreceğiz?
Bir aile babası.
Neden güldüler?
Efendim?
Neden güldüler? Nasıl bir aile babası?
Bilmiyorum neden güldüler. Zaten sıfatsız yani. Bir aile babası.
Mehmet Hanım, sizi nasıl bir rolde izleyeceğiz? Hikayeyi neler anlatıyor?
Evet, ben de Hasan'ın eski eşi Zuhal. Üç tane çocuğumuz var. Üç erkek çocuğumuz var. Üçüncüsünü böyle 41-42 yaşında doğurmuş ve böyle onun en değerlisi. Hikayeyi ortanca çocuğumuzun ağzından dinliyoruz. Yani yazarımızın. Çok umut dolu bir kadın bence Zuhal. Evet, çok acı çekiyor, çok zorluklar yaşıyor. Hayatta çok karşılaştığımız, sokağa çıktığımızda onlarca, yüzlerce Zuhal'le karşılaşabiliyoruz. O yüzden en çok bu yüzden seviyorum. Çok gerçek bir kadın ve gerçek yazılmış bir karakter. Uf, çok heyecanlıyım.
Mehmet Bey, 90'lı yıllarda geçiyor. Set ortamı nasıl? Sette vakit nasıl geçiriyorsunuz? Çalışma ortamı nasıl sizin için?
Harika. Bizim için 90'lara geri dönmek çok zevkli. Zaten oradan geliyoruz. Gördüğümüz her detay, setteki her obje bizim böyle anılarımızı bir anda bizi gerilere götürüyor. O yüzden çok keyifli 90'lar çekmek.
Normal hayatta 3 çocuk, burada 3 çocuk,
Evet.
Ben bitik vaziyetteyim.
dizide 3 çocuk.
Net bitik vaziyetteyim. Ama mutluyum, çok mutluyum.
Evet.
Onda da 3 çocuk var.
Evet, biz Bergüzar'la ikimizin ailesi ve 10 kişiyiz yani. İki aile.
Tabii tabii.
Evet, benden üç çocuk var.
Aynen.
O yüzden
Mümkünse son soruları alalım. Yayına gireceğiz çünkü. Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Bol reytingler diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi seyirler size de.
Görüşürüz. İzleyecek misiniz?
Evet.